Arkadaşlar iyi akşamlar.
İyi akşamlar Derya Hanım. İyi akşamlar Hadise Hanım, nasılsınız?
Merhabalar. İyiyiz valla.
Ece Hanım'ın evet Ece Hanım buyurun.
Evet. Evet.
Beraber alalım. Yılbaşı etkinliğindeydiniz.
Ece arkadaşım, canım arkadaşım. Onun aynen onun gecesi, onun markasının Christmas dinner diyelim, yeni yıl partisi.
Yani siz de alabilir miyiz Ece Hanım biraz daha böyle? Evet. Hı hı. Hı hı.
Ona katıldık. Çok güzel eğlendik, dans ettik, yemeklerimizi yedik <laughs> ve şimdi dağılıyoruz.
Oh süper. Yabancı aşçılar, bir yandan dünya Türkiye starları, herkes buradaydı.
Allah. Ay lütfen.
Mükemmel bir etkinlik, DJ organizasyonları.
Sağ olun, teşekkürler.
Çok güzel bir etkinlik olmuş bu arada efendim.
Geliyor.
Teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun diyorum sizlere de. Hadise Hanım, size geri dönmek istiyorum efendim. Mutlu bir haber aldık. Altın Objektif'le ilgili Semih Cenk biliyorsunuz Altın Kelebek Ödül Töreni'nde ödül aldı Semih Cenk. Sizin de öğrencinizdi geçmiş yarışmalarınızdan.
O Ses Türkiye'de, evet.
Evet, evet. Neler söylemek istersiniz?
Ya Semih Cenk çok başarılı bir sanatçı bence. Zaten O Ses Türkiye'de de bunu söylemiştim. Onu çok seviyorum. Hatta geçenlerde bir yazıştık. Arkasındayım. Bence çok başarılı ve hak etti ödülünü.
Fiyat protesto edenler de var peki hani Altın Kelebeği. Siz neler söylemek istersiniz? Mesela Mabel Matiz 5 TL satışa çıkardı ödülü.
Ben hiç bu polemiklere girmeyeceğim. Seni
Görüşürüz.
Tamamdır. Son olarak da
İyi geceler.
bana böyle sorular sormayın.
yılbaşı konseri soralım o zaman.
Pardon efendim. Pardon arkadaşlar.
Yılbaşı etkinlik, yılbaşına nerede olacaksınız?
Hepinizi öpüyorum. Bu kadar bile fazla benim için.
Son olarak.
Ya.
Tabii.
Ece Hanım'la da sosyal medyada geçen bir polemik yaşadınız Hadise Hanım. Bebeleri pistten alalım şeklinde bir atışmanız oldu. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Bay bay.
Bir de kuş uçuşunu paylaştınız Hadise Hanım.
Teşekkürler.
Bunda bir gönderme olduğu söyleniyor. Bir de Hakim Ziyech'le yazılıyorsunuz.
Pardon, pardon.
Onların da cevaplarını alsaydık sizden. Teşekkürler. Tamam mıyız?
Tamam.
<coughs> Bir de Şükrü var.